2001'in 2001 mi? Yok, HB'sinin 1901. 2021'in ilk yeni oyunuyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Bus Simülatör'ün otobüslerini tanıtıyoruz. Yeni oyun serimize geçeceğiz. Bende olan bir araç Diamond Class. Çok güzel bir araç. Bus Simülatör'de Türkiye dışında Amerika'ya çıktım arkadaşlar. Birkaç şehir daha almak üzereyim. Temel şehirleri aldıktan sonra Safari HD, bu da bende var bu arada. Temel şehirleri aldıktan sonra birlikte yolculuğa çıkacağız hep beraber. Ama birazcık süre diğer şehirleri de temel şehirlere dolaşmak için Irgaz. Irzar bu arada da. 180 integral J450. Keşke bende de olsa diyebileceğim bir araç. Setro'nun Top Class modeli. Çok da görsel açıdan iyi olmayan bir araç sanki. Yine Mercedes'in 403 modeli. Turner yine benim hoşuma giden modellerden birisi. Bildiğim Pamukkale aracı. Mercedes-Benz yine duruşu çok estetik durmuyor. Yine Turismo Mercedes-Benz'in. Bu acayip. Bu müthiş duruyor. Tam al sür sonuna kadar. Bu Sterling Nipa'nın bu şeye benziyor arkadaşlar. Pamukkale'nin Jumbo aracına benziyor. İşte görüyorsunuz Nam. Bu da Lions Coach. Setro'nun yine top class aracı. Karakterimiz Osman Aga. Usman Aga orada görmüşsünüzdür. Beraber Usman Aga'yla keyifli sürüşler yapacağız. Amerika'ya kadar uzanan bir yolculuğumuz olacak. Türkiye'nin dışında. Sür Allah sür. Şoförümüzün adı, karakterimizin adı Usman Aga olacak. Yine Travego. Touring Sanya'nın. Arkadaşlar araçlar almak için oyunda bayağı bir süre geliştirmeniz lazım. Benim şahsen işte bu sırada da yaptığımız ilk 5 araçtan sadece 3 tanesine sahibim. Ama yani daha çok otogar geliştirmeye, yeni yerler keşfetmeye bakıyorum. Benim amacım bu oyunda. Yine güzel bir araç. Oyunun bu da Marc Polo son aracı. Seferlerimiz çok yakında başlayacak olup bizleri beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Herkese görüşmek üzere.